Merhaba sevgili koçlar ve yükselen koçlar, burada mısınız diyoruz ve sevgiyle kucaklıyoruz. yirmi dört Temmuz'da Aslan Burcu'nda yeni ay. Bir kıvılcımınız ortalığı yakar yıkar. Bir kıvılcım, öyle bir e, yapınız var ki her şeyi biriktirdiniz biriktirdiniz. Şimdi bu dönem içerisinde ortalığa döküyorsunuz. Bakın aile, arkadaş, ortamlar, kim ne demiş, kim ne yapmış. Başlıyorsunuz. Bir kıvılcımınız yeter. Şimdi sosyal ilişkilerinizde özellikle Ağustos'un on beş, on altı, yirmi yedisine kadar da devam edeceksiniz. Benden size söylemesi diyorum. Hayatınızda önemli bir konularda hareketleniyorsunuz. Çevrenizdeki insanlarla olan ilişkileriniz ön plana çıkacaktır. Geçmişte ait ne varsa önünüze dökülecek. Anne, baba, kardeş önünüze geliyor. Siz sohbet etmeyi seviyorsunuz. Kalbinizi açmayı seviyorsunuz. İnsanlarla birlikte mutlu olmayı, gülmeyi seviyorsunuz. Onlar mutlu oldukça siz de çok mutlu oluyorsunuz. Ama sizin arkanızdan dönen dolaplar dönme dolap gibi önünüze gelecektir. Kim iyi, kim kötü zaten biliyorsunuz. Bildiğiniz halde halen daha onu güldürmeye mücadele ediyorsunuz. Burada fikirlerinizi paylaşacağınız çok güzel insanlar da var. Ama fikirlerinizi paylaşmayacağınız kişiler de var. Nazara göze de çok geliyorsunuz. Planlarınızı herkese söylemeyeceksiniz. Çünkü buradaki gökyüzü açılımı size buna müsaade vermiyor. Eşiniz varsa eşinizle paylaşın. Göze geliyorsunuz. Sabredin ve bekleyin. Özellikle Ağustos'un dördünde yeniden bir iyileşmedir bu sizin için. Aile ilişkilerinizde iyileşmeniz olacak. Bu iş hayatınızda iyileşmeniz olacak. Etrafınızı yeniden bir gözden geçireceksiniz. Sizin için yeni bir atılım başlıyor. Bu hem bir adım hem de büyük bir açılımdır. Aşk hayatınızda sevdiğiniz kişiye çok değer verin. Eğer onu aldatıyorsanız burada dikkatli olacaksınız. Özellikle bir kıvılcım bir ormanı yakar sizin için diyorum. Sevgili koçlar, Eşinizi seviyorsanız, değer veriyorsanız bu dönem içerisinde ona duygularınızı açın. Onu ne kadar sevdiğinizi söyleyin. İçinizde saklamayın. İş hayatınızda, kazançlarınızda büyük bir artış olacaktır. Birikiminize dikkat edin. Eşinizin varsa eskide kalmış borçlarınızı onların içinde gündeme gelebilir. Veya sizin borçlarınız varsa gizliden bir şeyleri böyle e, hesabınız, kitabınız gizli tutuyorsanız bu da ortaya çıkacaktır. Bir şeyler varsa diyor ki ben bunu açığa çıkaracağım diyor. Devlet kapısında, kamu önünde özellikle ön plana gelecek işleriniz olacaktır. Ay döngünüze göre okuyacağınız dua Bakara duasıdır. Amene Resuladır. Bekar olanlar için de yeniden bir açılım başlayacaktır. Küskünseniz barışacaksınız. Kırgınsanız düzelteceksiniz. Bitmişse mücadele vermeyeceksiniz. Bunu kendiniz öğreneceksiniz. Siz hayata bir kez geldiniz. Bundan sonra kendi kendinize şifalandıracaksınız. Sevgili koçlar, ağzınızdan çıkan her bir cümleye dikkat edeceksiniz. Değişimler başladı. Her alanda iyi düşüneceksiniz. Bu her alandaki açılım sizin için manevi yönden destekliyor. Kimseye de sebep olmayacaksınız. Her cümleniz evren tarafından ve gökyüzünün kapılarının açılışından kabul olacaktır. Olumlu düşünün, güzel düşünün. Sevgiyle ve şefkatle kalın. Görüşmek dileğiyle.